İskenderun Engelliler Spor Kulübü oyuncuları sahaya indi. Kentimizin tek engelli basketbol takımı çalışmalarını İskenderun Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştiriyor. Önümüzdeki hafta içerisinde başlayacak lig maçlarının hazırlıklarını yoğun şekilde sürdüren İskenderun Engelliler Basketbol takımı oyuncularını Kulüp Başkanı Suat Atasever ziyaret ederek onlara moral verdi.
Hepinizden çok büyük performans bekliyoruz. Yapabileceğiniz en iyisini yapın. Zor bir yıl geçiriyor herkes. Biz iş adamları, siz sporcular. Biz elimizden geldiğince hepinize destek olacağız.
Bir zamanlar Türkiye şampiyonu olmuş kentimizin gururu İskenderun Engelliler Spor Kulübü tekerlekli sandalye takımı ilçeden destek istiyor.
Siz iyi şeyler yaparsanız biz de elimizden gelenin çok daha fazlasını yapacağız. Buna emin olun. Sponsorluk anlamında görüşmelerim var. İş adamlarından destek alacağız. Ve ben şahsi olarak size her türlü desteği vereceğim buradan. O konuda rahat olabilirsiniz. Yani daha önce ne aldıysan çok daha fazlasını sizin imkan olacak, sunulacak. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Tamam arkadaşlar. Yani benim tek ricam sizden bizleri çok iyi bir şekilde temsil edin. Elinizden geleni yapın. İki arkadaşımızı kaybettik. İstemezdik fakat şartlar öyle gelişti. İstemediğimiz bir durum var ortada. Şu pandemi dolayısıyla biz de zor durumdayız. Ama size bunların hiçbiri yansımayacak. Sizlere her türlü desteği vereceğiz. Tek isteğim yüreğinizle oynayın. Geçen sene Fatih'in bayan oyuncuya bir top vermesi bütün Türkiye'ye konuştu. Bu tip şeyler o kadar önemli ki. Sizler bizi temsil edeceksiniz, İskenderun'u ve bu bayrağı temsil edeceksiniz. Bayrak için oynayın arkadaşlar. Boş verin gerisi. Kendiniz için oynayın. Ya ben daha önce de söyledim. Bugün Patrick Anderson geliyormuş değil mi ligimize?
Evet.
Yani bununla karşılıklı oynayacaksınız. Bundan daha güzel bir şey var mı? Hayatınızda unutamayacağınız bir anı. Yüreğinizi konun, sonuç ne olursa olsun hiç önemli değil. Yeter ki yüreğinizle oynayın. Benim tek isteğim bu sizden.
8-12 Nisan tarihler arasında 5 günde 5 maç yapacak olan İskenderun Engelliler Spor Kulübü'ne Başkan Suat Atasever antrenman sonrasında baklava ikramında bulundu.
Şu an müsait.